Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda e, gerçekten güzel bir değişiklik yaptık. Gördüğünüz gibi erkeğimiz burada. Dişimizi bu küçük kafese aldım ve ispinozlarımızı da şöyle yukarıya aldım arkadaşlar. E, bu değişikliği yapma sebebim dişiden kaynaklı. Gerçekten dişi artık e, canımı sıkmaya başlamıştı. Ya yağlandı mı, ne yaptı zaten hani belli de etmiyor. Maşallah, görüyorsunuz şu anki kalıbını. Lütfen arkadaşlar maşallah esirgemeyin. E, cidden yani gerçekten güzel bir kalıbı var maşallah dişinin. Ee, şey yapacaktım, hani uçurdum falan, hayvan bayağı bir sıcakladı. Dedim hani biraz uçurayım, hem de o sırada burada uzakta dursun. Bu da biraz burada çıldırsın. Yan yana atınca nasıl olsa bunlar çiftleşecekler. Ee, öyle bir şey düşündüm, bakalım. Eğer öyle olursa gerçekten çok güzel olacak. Zaten çiftleştiklerini biliyorum ama e, bu manyak dişimiz ne yaptı ne etti bilmiyorum ama bir türlü yumurtlamadı. E, yumurta var mı yok mu? Muhtemelen de yok. E, neden yok? Çünkü beli kuyruğu yani falan düşüyor hep böyle. Kanatlar falan da hep düşüyor. E, yuvaya girmiyor arkadaşlar. Şimdi ben hangisinin yuvaya girip girmediğini de çözeceğim. E, komple yuvalığı çıkartacağım buradan, temizleyeceğim. E, bu talaşları da hep bir araya toparlayacağım. Ondan sonra bakacağız hangisi yuvaya giriyor, hangisi girmiyor. Onu bir çözmem lazım. E, gördüğünüz gibi bunlarda da yani bunlar biraz uzak kaldılar bize ama şöyle göstereyim arkadaşlar. Yavrular yuvanın içinde. Şöyle zoomlayıp da göstereyim. Gördüğünüz gibi yavrular orada sıkış pıkış duruyorlar. E, ben de onlara bir tane e, kendim hani öyle otururken yuvalık yaptım. Bir saniye bir göstereyim onu da. Şöyle yere koymuştum. Evet. Ee, şöyle hani öylesine idareten e, bir deneme amaçlı yapmıştım. Baktım hani biraz e, bir şeye benzedi, en azından yuvaya benzedi. Dedim millet bu şekilde yavru alıyor, ben niye alamayayım? Ee, bunlara deneyeceğim arkadaşlar. İnat ettim, bunlara deneyeceğim bu yuvalı. Ha diyeceksiniz ki şimdi git finch yuvalı al, ne uğraşıyorsun falan diye. Arkadaşlar e, şimdi şöyle diyeyim size. Plastik olunca ben denedim, girmedi benimkiler. Bir daha da ben bunu tehlikeye atmam. Eski kuşlarımda ben plastik yuvalı denedim ve girmediler. Bunlar böyle e, garip kuşlar. Yani gerçekten saçma sapan yemliğe bile e, yu, hani yuva yapıp orada yumurtlayabilen kuşlar. Ama gel gelelim ki e, bir türlü hani atıyorum istediğimiz şeyi yumurtlamayan kuşlar. Böyle dandik bir şey yapsak bile anında yumurtlayacak kuşlar. E, sadece deneme amaçlı şu kafesin şu kısmı, sağ kısmına takacağım arkadaşlar. Deneyeceğim. Bunlar yavrular yeme düştükten sonra. Bunları da neden böyle ayırdım? Bu arada e, asıl konumuz sultan papağanları. Onlara da geleceğim. E, sultan papağanlarımız çiftleşti arkadaşlar. Yeni aldığımız takım çiftleşti. E, şimdi şöyle diyeyim, bakın bunun üstünden hani açıp e, kontrol etme şeyi var ama gördüğünüz gibi her bir kısmı farklı bir e, markaya ait. Her bir farklı kartona ait her bir kısmı. Ama en azından şöyle üstten kontrol edilebilir bir şeyi var yani. En azından bir gideri var. Yani açık söyleyeyim, var. Deneyeceğim. Sadece denemek. Şöyle atayım diğer tarafa. Ee, <laughs> bu, şimdi arkadaşlar şimdi bunları da şöyle diyeyim. Ee, bayağı bir dışkılar falan büyük. Yani dışkılar bayağı büyümüş. Dişi yani çiftleşeli bayağı bir oldu. Ee, normalde şu zamana kadar önceki çiftleşmeleri dahil yumurtlamaları lazımdı. Ama ve lakin yumurtlamadılar. Ee, ben de ayırmaya karar verdim.
Hayırlısı olsun bakalım. Bu arada bunlar bayağı bir kalamar yemeye başlamışlar. Ee, her an şüphelenmem lazım yani bunlardan yumurtlar mı yumurtlamaz mı diye. Çünkü kumu da çok fazla tükettiler. Aşırı şekilde kum da yiyorlar. Şu an erkek ne yapmaya çalışıyor? <laughs> Ee, dediğim gibi yavruları da yeme düşmek üzere zaten bayağı bir büyüdüler. Yeme düştükten bir on on beş gün sonunda zaten cinsiyetler yavaştan belli ediyor kendini. Ee, isteyen arkadaşlar dediğim gibi e, videoları takip ettikçe bana ulaşabilir. Çünkü inanın isimleri hatırlayamıyorum. Ee, hatta ismini isteyenlerin yani kaç kişi olduğunu bile hatırlamıyorum. Öyle diyeyim size. Bayağı bir isteyen vardı. Ee, hani dediğim gibi e, eğer varsa takip, yani takip ediyorsunuzdur zaten illaki. Eğer varsa istediğiniz ona göre şey yapabilirsiniz. Zaten dört tanecik yavrumuz var. Eğer alınmazsa da Pet Shop'a göndereceğim arkadaşlar. Uygun bir fiyattan vereceğim Pet Shop'a. Ee, dediğim gibi hani bunlar da burada takılıyorlar. Ee, bu dişimiz yani daha yeni attım zaten, böyle daha yeni uçurdum. Hayvan daha yeni yeni kendine geliyor. Bakın kanatları falan da zaten daha açıyor. Ee, hava çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bugün hava e, güzel olduğu için ısıtıcıyı falan kapattım. Nemimiz elli dört. Gayet iyi. Aha bu da çıldırdı zaten burada. Dişiye ulaşmaya çalışıyor. Bunları diyorum ki ben böyle bir hafta tutayım. Bir hafta boyunca da buna güzel bir bakım yapayım. Ee, uçurayım falan. Şimdi diyeceksiniz bu küçük kafeste olmazdı, şöyleydi böyleydi arkadaşlar. Zaten düzenli bir şekilde çıkartıp uçuracağım ben bunu. Bakalım nasipse bu hafta yoğun geçmezse. Ben bunu sürekli böyle çıkartıp uçurmayı düşünüyorum. Ee, o yüzden küçük kafes olmasına takmayın bu kadar. Biliyorsunuz zaten bunu da verecektik. Ee, almadı sağ olsun. Gelecek kişi gelmedi. Bakalım. Ee, hayırlısı olsun. Şimdi diğer papağanlarımıza geçelim. Asıl konu onlarda. Ee, satılacak kuşlarımızdan da birkaç böyle haber var. Onları da söyleyeyim. Babam zaten ilanları paylaşıyor. Ben görüyorum ilanlarını. Ee, gören arkadaşlar için de şöyle diyeyim size. Yazanlar varmış yine. Ee, kuşlardan tanıyan varmış. Arkadaşlar zaten dediğim gibi babam kullanıyor hesabı. Ben de arada bir giriyorum. Ee, bazen kuş ararken ben ilan atıyorum. Değişiyor yani. Evet şimdi kuşlara geçelim. Şu suluğu da bir çıkartalım. Ee, sulukları da toplayalım arkadaşlar. Diğer kuşlarımızı gösterelim. Evet arkadaşlar suluklarımızı topladık. Ee, şimdi buraya gelelim. Biliyorsunuz biz bunlara yuvalık takmıştık. Ee, o videodan sanırım yani ben, bende stok video vardı. Birkaç gün öncesinde takmıştım. Yani şöyle diyeyim, bu yuvalığı takalı bir hafta oldu olmadı yani anlayacağınız. Zaten diğer yuvalığı beğenmemişlerdi. Ee, o yuvalığı çıkarttık. Yani onda birazcık alıştırma yaptılar gibi oldu. O yuvalığı arkadaşlar çıkarttıktan sonra e, bunlara bu yuvalığı taktık. Yani bundaymış şansımız, ne diyelim, kısmetimiz bundaymış. Ee, bakın şöyle göstereyim. İçini komple açmışlar. Ben bu yuvanın içini düzlemiştim. Özellikle hani ne yapacaklar, ne edecekler diye. Bakın kafesin içinde şeyler var. Talaş parçaları var. Ee, talaşları falan hep dışarı atmışlar. Çok şükür bu takımımız e, kendini belli etmeye başladı ama şöyle kötü bir durum var. Dişimiz suya giriyor. E, ama önemli değil. Hani bunların e, yumurtlayacağını zannediyorum ki zaten çiftleştiler. E, çiftleştiklerini gözümle gördüm. E, çok şükür arkadaşlar bu sabah çiftleştiler hem de. Bunlar da yine aynı şekilde bu sabah çiftleşmeye devam ettiler. E, şimdi şöyle bir şey var. Çiftleştikten bunlar on iki gün sonra falan yumurtlamışlardı. Zaten önümüzdeki hafta bunları yuvalık takmayı düşünüyorum. Yani bunlar da e, yakında arkadaşlar yuvalıklarına kavuşacaklar. Beyaz yuvalıklarını yine aynı yuvalıklarını takacağım, soldan açmalı.
En sonunda e, şu hani işlerimizi bir yoluna koyduktan sonra zaten bunlara iki tane yuvalık getireceğim. İkisi de aynı olacak. İkisi de soldan açmalı ve bunların seveceği şekilde yuvalıklar olacak. Bunlar zaten her türlü yuvalığa giriyorlar. Bunlara e, ufacık muhabbet yuvalığı ver. Bunlar yine onda yumurtlarlar. Yani o konuda çok şükür Allah'a maşallahları var. E, hani dediğim gibi bunlar arkadaşlar e, bunları seveceği şekilde bir yuvalık ayarlayacağız. E, ikisine beraber de takacağız. İnşallah bundan sonra da onda yavru alacağız. Ama e, yuvalıklarımız da bu folluklara uyumlu olacak. Yani arkadaşlar iki tane yuvalık gönder gönderen çok fazla kişi yok. Hani iki tane yuvalığı gönderen ben görmedim. Zaten dayımla yapıyoruz biliyorsunuz. Malzemelerden bulabilseydik zaten keşke, en büyük pişmanlığım şu oldu. Malzemelerden bulabilseydik yapacaktık ama en büyük pişmanlığım arkadaşlar bunların, yani şu öndeki malzemesi var ya, onun hepsini bu yuvalıklara, küçük yuvalıklara, folluklu yuvalıklara kullanmak oldu. Büyük folluklara hiç malzeme kalmadı. Yani benim ilkten hiç aklıma gelmedi. Yani sultan papağanlarını ah onu kullanalım falan filan diye. Hani hiç aklıma gelmedi. Keşke yapsaydık ama sonradan pişmanlığım oldu işte anlayacağınız. Ee, inşallah yani malzeme bulabilirsek bu sefer yapacağız. Ee, öyle bir şey var yani aklımda. En kötü dediğim gibi O S B'den yaparız artık ama O S B de çok kalın. Şurada bir tane malzeme var. Ee, onun da pek olacağını zannetmiyorum. Her neyse, e, dediğim gibi arkadaşlar bunlar da çiftleşti. Bunlar da çiftleşti. İki takımımız da çiftleşti çok şükür. Ee, bunlardan hani olumlu haberleri bekliyorum. Zaten dışkısını göstereyim. Bayağı bir kocaman. Ee, şurada da yine aynı şekilde yeni yaptığı dışkılar da bayağı bir büyümeye başladı. Ee, tek çekincesi benim arkadaşlar. Hani ben varken yuvaya girmiyor. Ee, hayvan zaten hani benden bayağı bir çekiniyor. Hatta ben e, aynı odadayken şu tarafta yavruları kontrol ediyordum. Ee, yavruları kontrol ederken sonradan bir fark ettim ki bu böyle yuvanın içine eğiliyor. Girmeye falan çalışıyor. Zaten hani orada anladım benden çekindiğini. Beni gördükten sonra tekrar uzaklaştı falan. Ee, ama bunlarda çok şükür öyle bir sıkıntımız yok. Bunların da gayet iyi dışkıları bu arada. Şöyle göstereyim. Şöyle. Gayet iyi yani dışkıları, çok şükür Allah'a. Herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız tek problemimiz yere basmaları. Yani sürekli yerde dışkının üzerine basıyorlar. Maşallah sağlıkları falan yerinde. Özellikle şu dişinin kafa tipini çok beğeniyorum ya. Gerçekten tam böyle döve döve sevmelik. Ee, şimdi buraya gelelim. Bunlar e, sürekli arkadaşlar. Yani birbirlerini kaşıyorlar, yem kusuyorlar. Erkek sürekli dişiyle ilgileniyor. E, dişi olduğu zaten kesin belli. Yani yüzde yüz dişi artık. Hani başka bir ihtimal yok. E, dişi de erkeği çok beğendi. Erkeğimiz tüyde olduğundan dolayı yani çok fazla bir şey olacağını zannetmiyorum ama e, zaten yuvanın ağzını kapattım. Dişi olgunlaşınca eminim ki arkadaşlar bunlardan güzel haberler gelecek. E, zaten hani dişi olduğunu fark ettiğim anda oh be diye bir rahat bir nefes aldım. Yani gerçekten işte git dişiyi değiştir. Kan attığını bilmediğim bir dişi getir. E, gerçekten çok problemdi anlayacağınız.
Şimdi buraya geçelim. Ee, burada da arkadaşlar yani duman bayağı bir tüyde. Ee, duman tüyü atlattıktan sonra zaten e, bunu da Özge'nin yanına koyacağım. O zamana kadar da yavrularımız yeme düşer. Yani zamanlaması çok çok iyi oldu diyebilirim. Hatta bir haftalık falan, bir iki haftalık da bir dinlenme süreci de olabilir belki. Ee, burada yedi tane yumurtaya yatıyor dişimiz. Ee, Paşa burada arkadaşlar. Yani gayet iyi Allah'a şükür. Bunun yani babasının biliyorsunuz parmağı maalesef ki kopmuştu. Bunun tırnağında bir hasar vardı ama zannediyorum ki geçti, çok şükür bunda öyle bir sıkıntı olmadı. Yani şu an bakıyorum herhangi bir problem yok. Ee, diğer ayağında da öyle. Çok şükür bunda öyle bir sıkıntı yaşamadık, yani yaşamadık. Ee, ama babasının maalesef ki parmağı koptu yani o yaradan sonra. Ya o manyak e, nasıl kaptırdı, nereye sıkıştı tam olarak hatırlamamakla beraber e, yani çok çok iyi biliyorum ki o yaradan sonra merhemi sürmeme rağmen düzelmedi yani, onu biliyorum yani, onu kesin eminim. Şimdi bunların yuvasını açmayacağım. yedi tane yumurtası var. E, yedinci yumurta biliyorsunuz geç gelmişti. beş gün sonra gelmişti. İnşallah bir daha da arkadaşlar bu tip şeyler yaşamayız. Hani ben e, altıda kalmayacağını biliyordum zaten bu kuşun. Burada bakalım. üç tane fırlamamız arkadaşlar. E, pollukların altını temizledim ama özellikle şu alt kısmı temizlemiyorum. Özellikle temizlemiyorum. Çünkü her seferinde buraya geliyorlar. Bu sefer burası fena şekilde çiziliyor. E, zarar görüyor M D F. En son dedim hepsi beraber yeme düştüğünde bunların bir yuvaya girişini engelleyeyim. Ondan sonra komple yuvanın içine dedim bir dezenfekte edeyim. Evet, yüzey temizleyicileriyle falan fistan bir şekilde hallederim herhalde. Ee, o şekilde dedim halledeyim. Zaten çok az kaldı yavrularımızın yeme düşmesine. Dalları vermiştim ama Özge ne yapmış? Yememiş çok fazla. Bakalım hayırlısı, zaten çok fazla da yuvaya girmiyorlar. Ee, inşallah bunları alan kişi de öyle bir e, hata <laughs> yapmaz. Yani öyle bir hani ne bileyim vazgeçme vesaire yapmaz. Hayırlısı olsun inşallah kuşlarla alakalı. Bu da mamadan sonra kalan ağzının burnunun kirliliği. Bir saniye hemen göstereceğim. Evet. Yavaştan bu da tüye giriyor yalnız, o konuda kötü ya. Gerçekten kötü. Tüye girmesin kuşlar. <laughs> Evet. E, burada arkadaşlar dişimizin e, kuyruk falan düştü. Yani bunlar benim kadersizler ya valla. Hani babam ilanlarını falan paylaşıyor ama hani gerçekten değerini bilecek kişilere giderse çok mutlu olacağım. Ee, inşallah gerçekten değerini bilecek kişiler alır. Yoksa e, hani harbiden kuşu alıyor arkadaşlar. Yani kontrol ediyorum ben zaten, hani takip ediyorum şeylerin sayfalarını zaten, illaki arkadaşlık isteği vesaire yolluyorlar ama e, ben bakıyorum hani arada bir alan kuşları, yani kuşlarımı alan kişilerin sayfalarına. E, gerçekten hani çoğu verdiğim kişi çok çok güzel bakıyor. Diğerlerinden daha ses yok. <laughs> Evet, bunlar da yuvaya giriyorlar. Çok fazla ellemiyorum. Artık üzerlerine düşmüyorum bile. Burada da arkadaşlar iki tane et parçası şeklinde yavrumuz var. Ee, bu iki tane et parçası yavrumuzu maalesef ki şu anda göstermeyeceğim. Ee, üçüncüsü çıkacak inşallah. Yavruların arkadaşlar gözleri açılsın. Biraz böyle kendilerine gelsin, o şekilde göstereceğim. Ee, zaten hani iç parazite bayağı bir e, maalesef ki geciktik. İç paraziti yapacağım. Ee, hemen yarın yapacağım. Sulukları ondan dolayı topladım. Ya da akşama bilmiyorum. Akşama veririm. Ertesi sabah alırım.
E, çünkü gerçekten hani bayağı bir sıkıştı bu zaman. Hemen yapmam gerekiyor. Dışkılardaki falan değişimleri de az çok fark edebiliyorum. Hemen de peşine elektrolit artı probiyotiği vereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, şeyin arkasına, e, neydi bunun adı? İç parazit'in arkasına vitamin, e, probiyotik kesin şart. Ama ben ekstra da elektrolit de ekliyorum. Onlardan sonra, onları uyguladıktan sonra elektrolit de ekliyorum. Bilginiz olsun. Bu arada şu nerede? Şu el besleme mamamız. Yeni vitaminimiz de burada arkadaşlar. Bu sefer de izotonikle yaptım. Bunlar da burada dursun. El besleme mamasını da getirdim artık buraya. Bunu zaten videosunu paylaşmıştım. Evet, benim diyeceklerim bugünlük bu kadar. Ee, genel olarak durumlarımız bu şekilde arkadaşlar. Yani sultanlarımızdan çok şükür güzel haberimiz geldi. Ee, zaten yuvayı falan da yavaştan düzeltmeye başladılar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.